Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Barış Arduç ile Gupse Özay'dan yeni görüntüler geldi. İkilinin e, tatile çıktığı anları sizler için videomda düzenledim. İşte hayranları Barış Arduç ile Gupse Özay'la fotoğraflar çektirdiler. İşte fotoğraflar yayıldı. Ben de sizler için hemen bulur bulmaz ikilinin tatil görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.